bir Mayıs İşçi ve Emekçiler Bayramı'nın acı hikayesini biliyor musunuz? Amerika Birleşik Devletleri'nde bir Mayıs bin sekiz yüz seksen altıda yaklaşık üç yüz elli bin işçi insanca çalışma koşulları için greve çıktı. Fakat hükümet ve işverenler bu grevi sert bir şekilde bastırdı. Boston'da kırk bin işçinin üzerine patronlar tarafından kiralanmış sokak çeteleri salındı. Grevden sonra işçiler mahkemeye verildi ve sekizi idam cezasına çarptırıldı. Özür dilemesi halinde idamdan kurtulacağı sözü verilen Albert Parsons adındaki işçi mahkemede söylediği "Bütün dünya biliyor suçsuz olduğumu, eğer asılırsam cani olduğumdan değil, emekçi olduğumdan asılacağım" cümlesiyle tarihe geçti. İdam cezaları tüm dünyayı şok etti. İkinci Enternasyonel bin sekiz yüz seksen dokuzda Paris'te düzenlediği kongrede Amerikan işçilerin mücadelesini desteklemek amacıyla dünya çapında gösteriler düzenledi. bin sekiz yüz doksandan başlamak üzere bir Mayıs'ı da Uluslararası Birlik Mücadele ve Dayanışma Günü olarak kabul